Ben öyle şeylerden pek korkmam. Yani yapım icabı e, biraz herhalde e, şeyim, korkak olmayan bir e, tarzım var. Hatta bana çekilin, aman biraz geri gidin, ne yapacağı belli olmaz dediler. Ben o anda, o ısıracağı andaki gözünün bebeklerinin ne hal aldığını görmek için biraz daha yakın girdim. Ee, bebekleri mi büyüyor, nasıl oluyor onu e, çünkü hissetmem, görmem gerekirdi. Ee, ve onu gördüm. Çanta, bak!
Aa, sahibine de saldırıyor.
Aa, bu sahibine de.
Aa, bayağı.
Sor bakayım sahibine de saldırıyor mu?
He's attacking you too? Hay. Aa, bayağı. Kaçak. Asi bir kobra maşallah. Eğitim eğitim dinlememiş.
Tabii ayol.
Nasıl kaldırtıyor? Sokaklarda görmeye asla alışamayacağım bir tek şey var Hindistan'da ve alışmayacağım yani, <laughs> alışmak da istemiyorum. Ee, kobra e, görmek istemiyorum yani, benim zaten normalde böyle sürüngenlere falan, böyle çok bacaklılara karşı e, bir böyle hani hoş olmayan <laughs> duygular istiyorum kendilerine karşı. Ee, ama burada böyle hani onları böyle bir şekilde eğitiyorlar, işte ne bileyim dişlerini çıkartıyorlar, zehirlerini alıyorlar falan, onları böyle gösteri amaçlı kullanıyorlar. It's attacking you as well? Attacking you? No. But he's biting you. No. It doesn't have teeth. Ha.
Ama biraz saldırgan herhalde.
Ya.
Sor bakayım.
Yok diyor ya. Göz gözümüzle gördük.
Ay. Çantam! Ay çantam falan! Ayol içindeki paralar gidecek. Kredi kartlarım!
Ben bulacağım, söyleyeceğim. Ben şimdi polis çağıracağım.
Olmaz! Ay! Ay
Aman Banu Alkan'ın dediği gibi My God.
Hani söylemişlerdi tabii ki e, eşyalarınıza dikkat edin, işte cep telefonlarınızı, takılarınızı falan böyle dışarıda bırakmayın. E, hırsız maymunlar var, bunlar çete olarak dolaşıyorlar ve hırsızlık yapıyorlar, yani işleri bu. E, kimisi eğitimli maymunlar, kimisi eğitimsiz, yani kendi kafalarına göre yapıyorlar bu hırsızlığı. E, bir hırsız maymuna denk geldik yani. Geldi polis.
Görüyor musun? Kırk. Gitti polis. Şey polis diyorum.
Çanta.
E, çanta gitti.
There was a thief monkey and he stole a bag of her.
Okay.
It happens usually.
Bütün kredi kartlarım kırk kırk bin avro para.
There was some credit cards, money in it. A lot of money also in the bag. Can you find them?
Ödüm patladı. İçinde o küçücük e, çantanın içinde pasaportum var. Kredi kartlarım var. E, belirli bir miktar param var. E, efendim e, yüklü bir miktarda. E, gitti yani.
Ama hırsız da malından anlıyor yani. Ben de olsam çalmak isterdim aslında onun yerinde. Doğru bir çantayı çaldı. Ee, Bülent Hanım'ın söylediğine göre de içinde tabii ki hem e, çok değerli kartları var hem e, parası vardı anladığım kadarıyla. Çok e, rahatsız oldu ve panik oldu.
E, ben e, tabii bağırmaktan başka ay gitti gitti diye ben böyle e, feryatlar içerisinde.
Monkey size.
Aa, nereden bileyim Allah aşkına?
Monkey was uh...
Nikahıma mı alacağım mankinizi?
Okay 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 okay.
Ben ne diyorum, o ne diyor?
Find a monkey please.
Monkey को पहचान सकते हैं आप?
Ne?
Size? What are you asking?
Okay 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 okay. Hey, go back, go side.
Bulacaklar herhalde. Anlamadım.
Okay.
Biliyorlar herhalde bu hırsız maymunların hangileri olduğunu.
Anam bunların hepsi hırsız.
Şimdi burada Hindistan'da e, tabii ki hırsız maymunlar var dedik ama e, bir kere zaten kendileri için böyle parlak şeyleri çalan e, sahipsiz maymunlar da var ama bir de e, kötü niyetli insanlar tarafından eğitilmiş ve böyle hani bir şeye e, bir tasmasıyla dolaştırılan maymunlar da var. Sırf bu görev için, yani başkalarının, başka insanların e, eşyalarını çalmaları için eğitilmiş maymunlar da var. Onlardan bir tanesine denk geldik biz zaten. E, zaten polisin de herhalde çok çabuk bulmasının sebebi, sebebi bu oluyor. Çünkü normalde aslında e, bu maymunları bu yönde eğiten insanların eşkalleri biliniyor.
Eyvah eyvah.
Aa, geliyorlar geliyorlar, bir baksanıza Bülent Hanım. Aa,
Ne bunlar?
This monkey.
Ne bi ben nereden bileyim ayol, bunların hangi hepsi maymun işte.
hangisiyle hatırlıyor musunuz?
Aa, aa. Bu çok küçük ama o küçük olan değildi bence.
Yok sanki şu mu acaba?
Daha büyük olandı galiba herhalde.
Büyük olan mıydı?
Ha, bir tanesinde ruj var resmen dudağında, öbüründe de yüzünde siyah bir boya var değil mi?
Kim öptü onu?
Onu anlamadım ben. Kırmızı bir ruj çünkü.
Ha. Ha ben yok. Zaten öpmem de. Yalnız şey biraz şaşkındı polisler. Gelmiş karşıma maymunun neredeyse cinsiyetini soracak. Suratı öyle miydi böyle? Ayol maymun işte. Hepsinin suratı birbirine benziyor. Ben nereden bileyim? Maymunun iki hamamı alacağım. Ee, şuydu buydu diye dikkat edeceğim. Maymun.
Hangisi ki acaba? I think this one.
I don't know.
I don't know. I think the big one. Yes.
This monkey is no?
Yeah, I, yes, yes. The big one must be. Huh?
This monkey, this monkey.
Yes. Is it thief monkey?
Oh, okay.
Okay. Find the bag.
Yeah.
Bunların üçü de mi hırsız? Mimli mi bunlar da getirdi?
Herhalde. They're all thief monkeys.
Uh, monkey man. Okay.
Ha tamam. Herhalde öyle anladığım kadarıyla.
Mimli demek ki bunlar. Bak şunlara ayol.
Herhalde aynen.
Naşçı mı bunlar? Bana sana söylüyorum. Bunlar diyorum. Naşçı mı? Duruyorlar yani.
Evet. Evet. Bak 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 polise bak.
E siz biliyorsunuz. Bunlar biliyor o zaman.
Herhalde biliyorlar evet.
Ha. Ne olacak? Netice ne netice?
Where is the bag? Soruyorum çanta nerede diye ama çantayı attılar.
Where is my bag?
Okay. Okay.
Tamam bulacaklar herhalde. You gonna find it?
Yeah.
Okay, bring the bag please.
Okay.
Thank you.
What time?
Okay.
Tamam.
Uh, some sometime.
Tamam okay. Biraz, yani biraz
Sometime.
Okay.
sonra herhalde demek istiyorum. Okay, thank you.
Yeah.
Waiting here.
Thank you.
Thank you. Bize üç tane maymun getirdiler. Yani bence kamera şakası. Yani ben çünkü başıma çok geldiği için kamera şakası. Ee, kamera şakası olduğunu düşündüm önce. Ee, ama sonra hani yani Bülent Hanım'ın yanında da tabii ki böyle bir şeye gülmek falan, hani bir de onun öz- üzüldüğü bir şeye gülmek falan böyle hani ilginç bulmak hoş olmayacaktı. O yüzden elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım kendisine. Ee, ama sonuçta işte e, buldular. Çünkü bunlar böyle bir çete olduğu için polis de biliyor zaten yani hırsızlık yapan maymunların kimlere ait olduğunu. Allah'tan kurtardık çantayı.
Sağ olsunlar bizim konsolosluk falan herkes ayağa kalktı ortalık. Ee, hemen telefon açıldı. Efendim getirdiler.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun.
Benim dünya güzellerim.